Keşke videoda olsaydık amına koyayım ya.
Kaydı maydı da başlat. Sikeyim kaydını.
Ya
Tamam. Merhaba. Release day basket formalı release day. Neden? Çünkü basketbol vlog gelecek hafta içi. Turnuva var. Size çekeceğim. <laughs> Size çekeceğim derken video.
lan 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 lan.
<laughs> Haftaya da release day gelmeyecek. Büyük ihtimalle işimiz var çünkü. Konsere çıkıyoruz falan.
Konser vlog.
Söyledik. Birinci şarkı. Birinci çinko.
Birinci çinko ne?
Poizi Barış.
Oğlum daha giriş o bir anda giriyor zaten. Poizi, perde. Ben çok beğendim bu arada Poizi perdeyi ya.
Tamam kardeşim, devam.
Köpek fotoğrafı koy ekrana kendinin yanına.
Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Orijinal iş.
Güzel şarkı ama bu bence yine burada olmaması gereken bir iş.
Yani rap değil.
Evet.
Ama poeziyi yorumlarsak bence çok güzel şarkı. Niye şöyle? Çünkü çok güzel bir his geçiriyor şarkı genel olarak. Ve arabesk kimse hissettirmiyor, anladın mı?
Ya sound olarak okey de yani vokal kullanımı falan çok arabesk ya, aranje de vokal.
Bu beni çok güzel alıyor.
Sound güzel ama hayır, şarkı da güzel.
Ya poezi zaten
Çalarsa dinlerim mesela hemen.
işte o yüzden mesela sound olarak bu arabeskleşmemeyi kullandığı için Poezi'yi ekstra tebrik ediyorum. Kendisi güzel ilerliyor zaten. Ve çok özgün işler yapması da çok hoşuma giden bir şey. Ben beğeniyorum Poezi'yi. EP'yi de dinleyeceğim videodan sonra.
Büyük ihtimal sırada şey var.
Haft.
Haftanın en kötü şarkısı var büyük ihtimalle.
Ya şimdi Motive, Manifest, Zehir Remix ama ben sadece Motive'nin kısmını yorumlayacağım.
<laughs> Evet.
Şarkıda Manifest yokmuş gibi yorumlayacağım ama şarkı 10 üzerinden 0.
Dinlemem. Açıp da dinlemem. Bir stream vermem.
Dinlemeyeceğim.
Et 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 beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Et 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 beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Et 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 beni tehdit.
Çalarsa kapatırım. Başka yorum yapmayacağım.
Ben Motive'nin kısmı da dinlemeyeceğim. Ya bak 6 tane kız mı dinlemiyorum Manifest. Ya bunda değiliz. Ben konser videosundan sonra Manifest'i komple hayatımdan sildim.
Bence çok fazla yorum yaptın kanka. <laughs> Gerek yok bu kadar yoruma ya.
Motive'ye kötü olmasın diye yorum yapıyorum abi. Yani Motive'ye yanlış yapmak istemiyorum. Pardon, Tolga'ya.
Motive ile bir alakası yok.
<laughs> Tolga'ya yanlış yapmak <laughs> Tolga'ya yanlış olmasın diye öyle yorum yapıyorum.
Hayır, motive diyebilirsin mesela. Ya yani yorum beklemeyin, yapmayacağız. Onu başka bir videonun konusu o da. Çağrı Mert Bakırcı, selamlar abi.
Evet.
Organize Shevchenko.
Şevşen yani niye?
Niye böyle söyledim ben de bilmiyorum.
Faksi Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım rahata şimdi herkese motherfucker. Good morning bismillah, son ses Cengiz Kurtoğlu liselim. Keke sana bulaşan kim gidelim, hepsinin evine gidelim.
Oğlum adam çok taşşak yapıyor bak, ben hoşuma gidiyor bu.
Keyifli şarkı bak. Çok güzel. Keyfim iyiyse dinlerim ama ben şeyden sıkıldım artık. Yani aynı müzikleri yapıyorlar ya.
Ya bu beat'i Değiştirseler çok güzel.
Organize'nin böyle 4 şarkısı vardır o benim <laughs> 4-5 tane.
4 mü? 10 amına koyayım.
Ama farklı bir şey yapın lütfen ya. Bak güzel güzel yapın evet de biraz farklı bir şey yapın.
Ya videonun sonuna kadar izlerseniz videoyu, ben son yaptığım şarkıdaki sound'u size dinletmek istiyorum.
Farklı şeyler deneyin.
Demeye çalıştığım yenilikler, bu yeni değil bu arada sound o kadar ama yani ondan bahsediyorum. Hani oynak yapacaksak farklı şeyler deneyebiliriz sanatçı arkadaşlarım.
Sen hayırdır falan böyle demo memo dinleten hep gelip bana. Burası bir şirket mi birader? Dövmeli kel bir adam da değilim bak. Kumar da oynamıyorum. Sen beni o sanmış olabilirsin.
Serdar Ortaç.
<laughs>
<laughs> Güzeldi, tebrik etsene piç.
Evet. İksir.
Oha, albüm. Pow.
XO XO demiş. Oo.
Himalaya. Ya ah. Çıkarım dışarı kafama göre. Soludum dumanı havada gören. Bacamı tütüyor zanneder onlar.
Çok standart müzik kalmış ve ben artık İksir'in müziğinin beni etkilediğini düşünmüyorum ya.
Evet, çok bir tık şey kalmış, standart kalmış ya. Son albümü mavi kapaklı bir şeydi sanırım. O mesela çok kötü değildi. İçinde sound da barındırıyordu.
Ya 2018-2019'da falan bunları yaparken etkiliyordu. O zaman çok güzeldi, artık şey yapmıyor ya.
Bu arada xir rap yapsa şu an burada uçarım. Ama xir rap yapmıyor bir de artık.
Ama yapmıyor. Aha, protest. Protest, protest, protest.
Hayır bak <laughs>
<laughs>
ben de bak rap'i azalttım amına koyayım. Vokal kullanıyorum falan. Yani insanların dönemleri oluyor diye defalarca söyledim ama İksir'in rap'i iyiydi kanka.
Yes sir.
Ya Sallan'daki vokali de güzeldi.
Güzel kısımları var ama şarkılara bütün olarak baktığın zaman
Lixir, Elixir kanka.
Elixir kanka. İksirin <laughs> son
Şey, internet kafe mouse markası amına koyayım.
Elixir, iksir demek ya.
Biliyorum kanka, benim de aklıma o geldi. Niye böyle dedin?
Tamam.
Bana niye böyle davranıyorsun?
Neyse. Elixir'in ben ne diyeceğimi unuttum kanka ya.
Kanka siktir et. Motive'nin Lil Zey'le bir de düeti var.
Standart açıp da dinlemem mesela ama gelirse de geçmem. O da sırf İksir'in legacy'sine saygımdan.
Güzel yorum. Çünkü xir Legacy'ye saygı. Doğru. xir çok güzel rapçidir bu arada. Şimdi burada gelip sadece buna bok atıp laf ederseniz siktirin gidin bir xir dinleyin önce eski şarkılarını, sonra bakalım. Ben bir şey diyecektim.
Sen de unuttun kanka. <laughs> Siktir et boşver.
Anneni sikeyim ya.
Hadi sonraki şarkıya geçelim.
Motive'nin ikinci şarkı. Ama bu güzel olabilir.
Motive Lil Zey Muerte Beatz. Hayalperest.
Devam olmadı mı aşk şarabı? Sonu hep bir hüsran, yalnız party bu. Hepsi misafir, kalbi yaralı.
Zeyn bir şarkısı ağır cigaram. Sen istiyorsun ama ibre olamam artık. Arap saçından beter bir hale dolanan şeyler yine aynı gezegene doğmuş olamam.
Klip vlog gibi olmuş kanka, bu ne?
Klip niye bu kadar kötü? Ya hayır.
Bizim vloglar da aynı kanka.
Kanka color atsaydınız bari amına.
Ama ya bilmiyorum, şu şarkıya da çok yorumlayacak bir şey yok.
Hood Trap.
Çünkü kesit de çok kısa yani, bir şey de duyamıyoruz çok fazla.
Hood Trap. Aa, biraz önce ne diyeceğimi hatırladım. Burayı kesip oraya koy, burada da bir daha söyleyeyim.
Ha? Hayır. Burada söyle bir daha.
xir albüm yaptığı için onu sadece şarkısal yorumladık.
Albüm yaptı.
Ha, ha, ha.
Yani albüm üzerinde açıp dinlemem demedi.
Ha tamam, anladık biz onu.
Şarkı üzerinde dedi.
Anladık biz onu. <laughs>
Geçti artık amına koyayım. Hevesim kalmadı sikeyim. Defty Weezy.
Bunu da bekle. Ya bu şarkıyı da çok yorumlayacak bir şey yok kesitten dolayı yani ama bilmiyorum. Motive yine aynı vokal. Lil Zey aynı vokal.
Mokal.
<laughs> Vokali, vokali.
Lize aynı vokal. <laughs> Vokali, vokal.
Farklı. <laughs> Vallahi
Motive de Lil Zey de aynı vokal.
normal bir şarkı olmuş.
Yani beni de çok böyle o yeğlemedi. Bu arada Zeyd bilmiyorum.
Hayal kırıklığına uğradım.
Zeyd'i bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ve Defty Weezy, Defkhan Kendime Saracağım.
Anlatırım dert çok bende. Dünya dönecek sen yokken de. Sonunda her şey yalan be dostum. Çok da takma sen boş ver be. Kimseye değmez değmedi de. Bak gelirim deyip de gelmedi de. Bugün sanarsın vazgeçilmez. Yarın başka geçer yerine.
Oğlum şarkı çok güzel olmuş lan.
2015'e gittim amına koyayım.
Olsun kanka ama mesela çok iyi güzel şarkı ama alıyor.
Yani şu an Legacy olarak okeyledim. 2015'e gittim. Şarkı kusursuz. Şu an bu dönemde açıp dinler miyim mesela? Ben asla açıp dinlemem. Neden diye sorarsan.
Aklıma gelir de açıp dinlemem ama yani şey yaparım hani böyle bir şey dinlemek istiyorsam bunu dinlerim mesela.
Kanka Oviwood dinliyorum mesela o sırada. Sonra buna geçemem, anladın mı şu an dönem olarak dinlediğimde. Ben şu an R&B dinliyorum genel olarak.
Sana bir sevgili yapalım da ondan ayrıl bunu dinle kanka. <laughs> Şarkıyı çok beğendim. Şarkı çok güzel. Defkhan hayatı boyunca rap yapsın abi. Ben vokal kullanım falan istemiyorum Defkhan'da. Defkhan sadece rap yapsın.
Defkhan zaten sadece rap yapıyor ve adam çok iyi yapıyor.
Yeni bir şeyler denemesin, sadece rap yapsın. Ben sadece onu istiyorum kanka. Neyse.
Jeff Redd geldi yine.
Jeff Redd, Rushex, gATU, evet.
Gatu'nun EP'si Gatu, Gatu, Gatu.
Ama şöyle bir şeyler yapmış orada. Slowed versiyon, ultra slowed versiyon, speed up versiyon.
Ha, EP değil yani.
Stream kasmaya çalışıyorlar. Evet, aynı şarkının şeyi, versiyonları.
Ama EP değil, okey. Tamam okey. Bir şarkı ya.
I'm in the club, Big G, Big Man. Pull up the Rolls Royce Cullinan. La vida loca, silahlar otomatik. Tuh tuh bacaman.
Beynimi bıraktım yanlışlıkla ya.
Hem kötü hem de Jeff Redd galiba tırnak içinde funk faresi olmaya doğru ilerliyor iyice.
Funkret amına koyayım. Ya bilmiyorum. Öncekiler güzeldi de bu çok kötü geldi ya. Kötü değil, yetersiz geldi. Diğerleri daha hype'tı mesela. Bu o kadar hype'layamadı beni.
Bunu asla açıp da dinlemem. Kimseye dinlemesini tavsiye etmem. <laughs> Kötü yani, vokal olarak da kötü, müzik olarak da kötü. Önerilen şarkılarda falan çalsa bir 5 saniye falan lan bu ne amına koyayım der geçerim.
Çok <laughs> muhtemelen. Ya ben bunu amına koyayım demem de ya Jeff Redd bu ne amına koyayım derim geçerim yani.
Ben derim.
Bu arada Step.
Step. Step değil kardeşim o.
Stop.
Gerçek Ankaralı bir erkek gibi söylüyor. Stop.
Step baba neredesin ya? Geldi bir anda. Ne yaparsın?
Bir anda müziğe geri döndü sanırım.
Çok hoşuma gidecek.
Çok değeri bilinmeyen bir adam. Bu adamı dinleyin.
Çok da güzel müzik yapar bu arada. Harbi iyi müzik yapar. Harbi iyi rap yapar yani.
Daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama yani çok güzel bir sanatçı.
Kesinlikle dinleyin.
Bu adamın yaptığı müziği dinleyin.
Kime dumduma ütüldün yine de iyisine. Ne yaparsın?
Canını sıkarsam ne yaparsın? İleri geri konuşsam, baba damarına bassam ne yaparsın? Gemileri yaksam ne yaparsın?
Solid parça.
Güzel ama biraz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü eski parçalarını falan bilmiyorum. Biraz alıp yukarı doğru götürmesi lazım ya. Ama bu Stab'ın liriklerinden dolayı değil de biraz altyapıdan, o beat'ten olduğunu düşünüyorum ya. Beat çok kaliteli değil. Ya şey olarak hayır, hayır iyi de öyle.
Yo beat.
O anlamda kalite değil ama zengin, vizyoner biraz.
Zengin sen.
Aa, amına koyayım, anlatamadım.
Anladım ben senin dediğini.
Ben anlatsana benim yerime.
Ben anladım senin dediğini.
Benim yerime anlat.
Diyor ki step güzel ama genel olarak parçanın bütünsel olarak bir şeyi var, eksikliği varmış gibi hissediyorum. Bu yüzden de hani parça yükseltmesi gerekirken yükseltmiyor. Bunun da altyapı yüzünden olduğunu düşünüyorum demeye çalışıyor.
Evet.
Türkçeyle anlattım size ama.
Evet.
İngilizce de istiyor musun?
Türkçeden Türkçe çeviri.
<laughs>
<laughs> Neyse şarkı güzel. Dinler miyim açıp? Hayır. Ama çıkarsa geçmem, dinlerim yani. Hoş çünkü.
Bir yerde duysam yani dinlerim.
Lauda, Yalancı Veda.
Öyle basit birkaç cümle kurdun konuşmadın. İş çıkışı bir metroya cesetlerle doluşmadın. Aynı doğmadık, sakın aklınız karışmasın. Hasret çekip özlediğine bir vedayla kavuşmadın sen. Bağlamışım hayatımı ritimlere ben. Düşündükçe hayallerim sonum olur bazen.
Oğlum bu adamı biz nerede dinlemiştik?
Güzel.
Bu şarkı da çok güzel.
Nafile Aspava.
Bu güzel müzik yapıyor kral.
Aspava. Lauda iyi ya. Bu aralar benim de dikkatimi çeken isimlerden bir tanesi.
Çok nadir de olsa açıp dinlerim mesela bu şarkıyı.
Ya bu şey rap kısmında melodik olacakken olmamış olması beni çok irite etti. Nakarat tatmin ediyor ama hani böyle oluşmadı.
Orada bir arada kalıyor da nakarat çok iyi ya.
Ya aynı tonda gidiyor. Orada düşmesi gereken yerde ton düşüp rap devam etse çok güzel olacak mesela. Ege Boran'ın EP'si var.
16K 120.
16K120.
Yanımdaysan isterim hep zaman dursun. Uzun bir süredir ilaçlarda dostum. Aklımda sadece para ve biraz tanınmak vardı. Ama bu sevimli sürtük aklımı başımdan aldı. Kalbimi çalıp parçalarına ayırdı.
Çok iyi prodüksiyon falan filan.
Evet.
Beat çok iyi. Arkada vokali duydum ben. Aa, girdi. Oh yeah dedim o.
Düşüncelerine katılıyorum aynı şekilde.
Çok şey yani, anladın mı? Ne yani o zenginlik çok güzel. Vokal çok güzel. His çok güzel. Gider bu. EP'yi komple, umarım EP'dir bu arada.
EP zaten şeyde.
Slow reverb bilmem ne yapmadı.
Ya öyle yapacağını düşünmüyorum. Fare değil kanka. Burada olmaması gereken bir başka şarkı var. Soner Sarıkabadayı.
Sefo Aero.
Sefo Aerro. Bak Soner Sarıkabadayı çok güzel müzik yapar ama burada olmaması lazım. Her iki durumda ama iki şeyle yazmışlar, rakamla. Yazıyla diyecektim amına koyayım. <laughs>
Kavuşmaz artık ellerimiz.
Yeterli bu kadar. Bay bay.
Swirf açarsam buradan çeker giderim, bir daha da hiç videona gelmem. Dinleme hiçbir şekilde. Buradan bile strip'den kalkar giderim demiş.
Kanka ama olmadı kurgu ya. Kulakların gözüküyor amına koyayım.
Oğlum kurgu falan değil, gideceğim zaten. Neyse.
Dinleteceğim mi kendi müziğini? Hadi hadi kardeşim, hızlı dinle, hızlı dinlet. Hızlı dinlet. Hadi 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 hadi.
Tamam kanka, en çok sen Alanya'ya gideceksin.
Hadi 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 kardeşim.
En çok sen Alanya'ya gideceksin amına.
Hadi kardeşim, millet kurudu ya. Müzik istiyordu, müzik istiyordu. Salak oraya değil buraya.
Kurudu ya dedim. Doğru.
Pardon. Mikrofonu da ben verdim amına koyayım. Mikrofon olduğunu unutuyorum.
Sorar zaman ey, aradım her şeyi ben. Olmadı gerçek hiç, görmedim gerçekler. Nedense gözler perdeyle örtülmez. Hisler hapis tuttu bu kalbim, ömrüme denk gelmez. Geçer söylenen en büyük yalan. Neysen olsun sen asla kaçamazsın.
Yeter, ben de yeter dedim.
Yeter bu kadar. Her şeyi de tam dinlemeyin kardeşim. Çıkınca dinleyin amına koyayım.
Dinlemeyin kardeşim.
Koy kenara.
<laughs> Göstereceğim. Amına koyayım, göstereceğim.
<laughs> Kardeşim artık bak kendi reklamını yapar mısın?
Bağırma.
Konsere çıkacaksın falan.
Bağırma. Sen niye beni böyle tut? Kedi gibiyim şu an amına koyayım.
<laughs>
Şeyinden tutmuş tipe baksana, saça bak amına koyayım. Bırak bir düzelteyim kendimi.
Ya hadi hadi.
Ne reklamı oğlum? Reklamlık bir şey yok.
Ya konsere gidiyoruz Perşembe günü, gelin amına koyayım.
Antalya'da. Buluşma, toplu buluşma olarak gitmiyoruz ama. Sahnedeyim 11 Eylül. Afişi koy. Bunu yap ama gerçekten.
Onu yapacağım.
Afişi koy. İki tane yan yana kumla birlikte. Kum konserinde. Önde sahneye çıkıyoruz. Ekipçe çıkıyoruz. XO Wind Bake ve okoru olarak sahnedeyiz arkadaşlar.
Evet, o zaman size seksi günler diliyorum efendim. Murat İşçen hayırlı günler diler.
Kaybedenler kulübü mü burası ama?
Hayır, burası uçuş kabini kardeşim. Sen anlamazsın. Bir şey diyeceğim. Videoyu kapatır mısın?